Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hüsamettin dayı ve Hüsamettin ayıcık var. Bunların ikisi sohbet edecek. Bakalım kavga ne zaman başlayacak göreceğiz. Ne? Nasılsın? İyi. Nasılsın? Bak çakarım bir tane burada. <laughs> Ne ya?
Bakıyorum ya. Aa, Nin, ni, ni.
Nasılsın? Ya oyun, oyun oynuyoruz ya.
Ben ismine tüküreyim.
Bak oyun oynuyoruz şöyle tek tek yapıyoruz.
Nine.
Oyun oynuyoruz. Lan şşt, Hüsamettin çek çakarım vallahi sana. Çak lan. Ya sen çok çakarsın da. Çak çak çakabileceğim. Gel lan sen iste. Allah. Allah. Öldüm.
De.
Öldüm. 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 Çekledim. Öldüm. Öldüm. Şu kamerayı şuraya çek bak.
Lan.
Şurada. Oyun oynuyor.
Yeni.
Öldüm. Neden oldu lan bu? Lan öyle çakmayacaktım. Hamile suyu gibi çakacaktım ya.
Öğretmen yok mu abicim?
Ne oluyor? La hamile sunu gibi çakıyor.
Ayıcık bombayı hemen ateş edin.
Oğlum sen bittin. Birinci gün bitti.
Ayıcık bom bombayı.
İkinci gün. İkinci gün.
Lan kapıyı.
Lan Hüsamettin. Uyan lan. Hüsamettin robot. Ya da ayıcık. Uyan lan. Uyandım uyandım.
Hüsamettin ayıcık mı lan?
Of ya.
Şimdi öyle bir şey yapacağım ki.
Nasılsın? Hep kavga ediyoruz. Bari bir gezelim balığa. Tamam gel. Biz balığa giderken. Ben uzanırken.
Şimdi öyle bir şey.
Oh. Ne yapıyorsun? Ya balık tutamadık bir ya.
Şimdi burada okuldaki çocuklar okuldaki çocuklar öğretmen arıyorlar.
İki saat uğraşmayacağız herhalde.
Ben gittim öğretmen olarak.
Yok Hüsamettin robot ya.
Ondan sonra
Aynen Hüsamettin ayıcık. Balığımızı tutalım. Yemek yiyelim.
Ayıcık bombayı için yiyeceksiniz.
Vay vay.